Merhaba arkadaşlar, bugün Leon çıkana kadar top toplayacağım. Göstereyim. Böyle lolipop görüyorsunuz. Arkadaşlar soru çıktı en son, şöyle göstereyim. Karakterler yerine bakarsak şöyle tıkladım. Şu anda 13 adet karakterimiz var. Ay. Evet, kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar Leon çıkana kadar top topumuzu yemeye başlayacağız. Ağzıma atıyorum. Arkadaşlar şimdi ilk küçük kutumuzda başlıyoruz. Sonra büyük, sonra mega. Hadi gideceğiz bu arada. Hadi. Bir saniye. Toplamda kaç tane? 362 tane elmasım var. İki tane bundan var. Tamam. Şimdi ilk büyük küçük kutuyla başlıyoruz. Bir şey çıkmadı. Reklam girdi be arkadaşlar. Neyse buraya atlatayım. Neyse arkadaşlar, reklam bitti. Hızlıca kayıta başladım. Şimdi devam edelim küçük kutulara. Bir şey çıkmadı. Bu arada videoyu ayakta çekiyorum. Evet, bakalım. Şöyle göstereceğim ben size. Düzenleme karakterim var. Ama Leon'u istiyorum yani. Crow'um var. Ama ben yine de Leon'u istiyorum gerçekten. Küçüklerden bir şey çıkmayacak gibi hissediyorum. Bu arada tabletim yeni. Onun için telefondan çekiyorum. Nasıl anlamışsınızdır. Evet, bu son. Şimdi bunlar bitti. Buradan play demek yerine direkt büyükleri geçeceğim. Bu arada güzelinden büyük biriktirdim ben, şöyle 17 tane büyüğümüz var. Şimdi tıklıyorum. Arkadaşlar 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Bir saniye. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettiriyorum. Arkadaşlar üzgünüm, küçük bir sıkıntı, reklam bitince geri geleceğim. Evet. Küçük büyüklerden devam ediyoruz. Yarım. Ama tabii yedikçe yiyorum arkadaşlar. Acaba çok karakter çıkıyor. Bunlardan da bir şey çıkmayacak be. Bana bir şey göstereyim. Hala bir şey çıkmadı. Arkadaşlar burada hasta olduğumdan dolayı gerçekten çok özür dilerim. Ben çıksın mı artık?
Bir saniye arkadaşlar, videoyu doldur. Ne çıkıyor? Ya Nani çıktı. Neyse 2 dakikalığına videoyu durduracağım, sonra devam. Arkadaşlar biraz şoka uğradım onun için. Yani ilk defa bir karakter çıktı. Arkadaşlar birazdan devam. Arkadaşlar devam. Çünkü videoyu durduruyorum. Leon gelsin. Abi Tondo. Şimdi kutuya başlayacağız. Bu arada bir saniye biraz altın elmas alalım. Şuradan elmasımızı aldık. Tamam, bir tane daha hakkımız var. Tamam, aldım. Şimdi toplamda 731 tane hesabıma elmas aldığıma göre hızlıca başlayalım. 5 yazdı. Allah tabii yiyorum. Bir bak çıkmayacak. Böyle şöyle yapalım. Karakter var mı? Abi karakter çıkıyor. Arkadaşlar. Ya Tara mı be? Tara çıktı. Tara. Ya istemiyorum Tara mara. Neyse. Şimdi devam. Burada. En karakterim oldum. Diyorum burada top top çiçek ben. 5 abi. Arkadaşlar hızlıca elması göstereyim size. 135 elmas. Ne diyor durduracağım. Arkadaşlar evet geri geldim. Uydulara devam. <gasps> Hadi. Hadi lan. Hüseyin Armanları. Hüseyin ne lan? Hadi son. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar hiç kutum kalmadı. Ben Surge ile birkaç el atıp geliyorum. Evet. Geri geldim. Surge ile birkaç el attım. Şöyle bundan üzerime aldım. Büyük kutu. Surge'ı kapatalım. Evet, 7 tane bu, 2 tane bu. Surge 12 renk yaptım. Önce açalım. Bir bak çıkmadım. Yazıklar olsun.
Hiç çıkmazsa arkadaşlar video sonlandıracağım. Abi.
Kazandın mı?
Evet, tamam. Hızlıca açıyorum. Biraz kısalım. Artı bir ses yaptım daha iyi. Arkadaşlar hep geliyor. Arkadaşlar video devam. Çıkmazsa artık ne diyor kapatacağım. Bilmiyorum. Abi. Ondan bir şey çıkmadı. Evet, bir tane daha hakkımız vardı. 3. Bir şey çıkmadı. Şimdi son kutumuzu açıyoruz. Şuradan ileri. Hadi aç aç. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar çıkış tuşuna basalım. Şöyle. Hadi. Abi. Bismillah. Kar çıktı ya. Evet, mega kutu daha açabileceğiz. Hadi doğru. Öyle azıcık açıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuydu. Gördüğünüz kadarıyla bu topu hala bitiremedim ama sürekli kutu açtığım rağmen hiç çıkmadı. Bu yüzden de bir abonenizi alırım, like'ınızı alırım. 10 like gelirse bu videoya bir de bir kişiniz abone olursa ben çok ama çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.